Lafları boşa boşa demeyeyim. İşimi sökmeyeyim. Kimsem olmadığından böyle de yapacağım. Kimsem. Yaşadım. Hayatımı yaşıyorum. Ben. Ayrıca ben. Biliyorum sizin de kalbiniz var. Ben evli olanları kıymıyorum. Evsiz olanları kıyıyorum. Ben onlara evimi veririm vallahi. Vallahi videoya da bunu çekmeyeceğim. Vallahi Allah yukarıda. Bak beni hepimizi seviyor. Ben Allah'ı çok seviyorum. Kimsem ben Allah'ın Kur'anlarını okuyorum. Okurum. Dalga geçmem Allah'la. Ben şeytan kötü birisi. Şeytanı sevmiyorum. Şeytan kalbimi bölürse bak dur. Bu yangın bir de ekşi atıyor. Allah öyle yapıyor mu? Yapmıyor. Ben Allah'ı seviyorum. İyilikler yap. Çünkü o bizim için şeyler yapıyor. Hayırla, hayırla hiç süslenmiyorum. Allah'ın gibi süsleniyorum ben. Allah seviyorum. Demediğim kimsenin olmadı. Ne diyorsunuz? Vallahi aldım mı? Bir şey yaptım mı? Ne diyorsunuz? Aklım mı karıştı? Ne diyorsunuz? Oraya yorum atmadınız. Ben attım. Ben attım. Küsmeyenleri bir daha çekebilirdim. Kimse atmadıysa çekmiyorum. Atmadı biliyorum. Çeprik karşılık ne olursa benim canımdır. Canım. Çıkmaz canımdan. Annemiz bizi şöyle bize kimler annemiz doğdu. Kim verdi bize? Allah verdi. Ben annemi seviyorum. Allah da çok seviyor. Zaten herkes Allah'ı seviyor. Allah'la bir şey konuşmuyorum.
Arkadaşlar. Bakın size son deyiş. Artık okulda bir şey yapmayın. Diyorum bunu. Diyorum. Anlamıyorum. Anlayacak mısınız? Anlamayacak mısınız? Ne diyeyim ben size? Ne diyelim? Ne diyelim? Ne? Ne diyelim? İsterseniz bakın.